Gölgesinde otur amma yaprak senden incinmesin.
Yat kurban ol İsmail'ce, Bıçak senden incinmesin, incinmesin.
Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin.
Yat kurban ol İsmail'ce, bıçak senden incinmesin, incinmesin.
Yollar uzun, yollar ince. Yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmail'ce. Bıçak senden incinmesin.
Tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin, incinmesin.
Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. Uzak senden incinmesin.
İncinmesin, incinmesin, uzak senden incinmesin, incinmesin.